Kuzularım hemen çam dibinde Gürsel ustamızın yanına geldik. Gürsel ustamız artık dükkana geçmiş. Önceden şu mütevazi arabada döner yapıyordu. Artık dükkanda gelinini, oğlunu yanına almış, oğluşunu. Efsane işler çıkartıyor. Gürsel abi kolay gelsin.
Hoş geldin. Aleykümselam, sağ olasın.
Nasıl keyifler?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah'a bin şükür.
Ekmeğin içine alıyorum senin abi.
Ekmeğin içine alacaksın mı? Şu ekmeği bir göster hele.
Alayım.
Kurabiye ya. Çevir hele arkasını.
Ekmek şöyle. Abi şöyle bak.
Bak.
Bu özel.
Odun ekmeği. Odun fırını.
Tabii tabii özel ustamın.
Taş fırın.
Aynen öyle.
Taş fırında olacak.
Aynen öyle. Bak.
Millet ekmek yemeye gelmesin de.
Yok abi biz ekmek yedirmiyoruz zaten ya.
Benim etim de ben iddialıyım de.
Tabii canım et de dolduruyor zaten içine.
Bir şey söyleyeceğim. Ben 2 yıla yaklaştı seninle görüşmeyeli.
Buyur ben.
Ne yapıyorsun?
Evet aynen.
Ne yiyorsun? Ne içiyorsun? Kendine nasıl bakıyorsun? Zeytinyağı mı yüzüne sürüyorsun yatarken?
Ya işte bizim Ayvalık'ta var zeytinlik.
Kafaya mı bir şey takmıyorsun? Heh.
Oradan zeytinyağı geliyor bize.
Geliyor.
Evet.
Gençliğinin sırrı da kafaya da bir şey takmıyorsun.
Yok fazla da.
Şimdi boya badanaya başladık.
Evet.
Boya badana işleri.
Şunu.
Orada koyduk.
Evet. Koyduk abi.
Şimdi bak, şimdi şu hareketi çok seviyorum. O fırçayla alıyor Gürsel abi.
Şunu şöyle şöyle şu şekilde yağladık abi.
Buraya bu sütlü dönerine, perde yağlı dönerini kızartıyor.
Buyur. Evet.
Oh bak, motor da yağsız çalışmıyor.
Olay bu.
Ben biliyorum.
Çalışmaz abi. Çalışmaz abi.
Koyma hadi motora yağ, ne olur.
Koyalım abi.
Kitler.
Koymadık. Koymadık mı iş bitti.
Kitler.
Bitti.
Yağsız bu iş olmuyor.
Oldu. Aynen.
Şimdi geçen yazmışlar. Adam çiğ döner yediriyor. Pişirmeden yediriyor. Herkese o kadar vermiyor. Bunları açıklayacağız bu videoda.
Ya o.
Açıklama videosu bu.
Evet, eyvallah.
Hadi bakalım. Şimdi hodri meydan.
O demek geldin abi.
Geldim. Ben üzerime düşeni yapıyorum. Şimdi soruları soruyorum. Birinci soru. Bu döner çiğ mi? Şöyle göstereyim.
Bu çiğ olmaz abi.
Neden?
Olmaz abi.
Neden?
Çünkü benim yaptığım dönerin içindeki sos içten içe pişiriyor.
Heh. Neden?
Yumuşatıyor.
Bakın kuzular. Bakın kuzularım.
Evet, aynen öyle.
Bak burada kuyruk yağı var. Perde yağı var içinde. Gömlek yağları.
Bak şöyle bir şey.
Heh.
Çok derin kesersen, içeriden derin kesersen bunun da bir şekli vardır.
Heh.
Kesmenin de bir şekli vardır.
Değil mi?
O zaman çiğ, tabii ki içi çiğdir bunun.
Sen yıllarca pazarlarda bu işi yaptın.
Ama bizim ömrümüz sanayilerde, pazarlarda geçti.
60 yıl, 50 yıl geçti herhalde.
İşte 40 küsur işte. 43-44 oldu.
44 yıldır bu işi yapıyorsun.
Evet. Aynen öyle.
O iş bizde de. Şu arada bakın kuzular. Şu beyazlar.
Bak şunlar.
Onlar perde yağı.
İlacı bunun ilacı.
Perde yağı. Heh. Ya.
İlacı.
Şu, ne oluyor? Bu aşağıda.
İlacı.
Bu aşağıya damlıyor. Şu sesi bir dinleyin hele.
Evet.
Ninni ya.
Evet.
Sen bunu açıp böyle radyo teybe kaydet. Bunu CD'ye. Vallahi dinle ya, şuna bak, çısır çısır bak.
Evet.
Allah Allah.
Ya öyle ya. Yani
Allah Allah. Hey maşallah be. Sür. Sür. Sen sanatçısın. Ressam işte, fırçası.
bizim işimiz bu abi.
Bizim işimiz bu.
Evet.
Şimdi dönerimizi kestik.
Geçtik abi.
Dur, birinci soruyu cevapladık. Çiğ mi değil. Süt var mı?
Değil. Var.
Neresinde?
Benim özel yaptığım marina sosunla beraber karışık.
İçinde. Ya ne kadar bekler o sosla?
Ya şimdi mesela bugün ben yaptım, yatırdım.
Heh.
Yarın sabah saracağım ben bu işi. Bir gün.
Bir gün kurabiye gibi oluyor onun içinde.
Tabii zaten bu piliç bu yani 40-45 günde kesiliyor bu hayvan.
Lezzeti birleşiyor. Heh.
Yani neticede et olsa 2-3 gün bekletirsin de dana eti falan.
Evet.
O da bizim işimiz ama yani bunu bir gün beklettim olay bitiyor.
Ya bak ne oluyor şu an? Bir de senin ocak da biraz farklı.
Ya işte güçlü tabii olması lazım.
Güçlü. Değil mi?
Çünkü biz odun ateşi denedik, şey denedik, normal doğalgaz denedik, yetiştirmiyor.
Buna doğalgaz da yetmedi.
Yetişmiyor.
Allah Allah.
Bizim işimiz burada öyle zaman geliyor, yoğunlaşıyor. Yani mümkünatı yok.
Biz şimdi tam ilk daha yeni kesime rast geldik.
Sen daha şimdi sen yeni geldin daha yeni.
Daha biraz sonra burası mahşer yeri gibi olacak inşallah.
Evet. Evet.
Ya şuna bakar mısın ya?
Evet. Olay bu abi.
Sür. Sür abi sür.
Olay bu.
Sür abi. Şimdi
Bu döneri hiçbir yerde bu şekilde yiyemezsin abi. Türkiye'nin neresine gidersen hazır.
ekmeğim kurabiyem burada hazır. Başlıyoruz.
Evet abi.
Başlıyoruz.
Aldık ekmeğimizi.
Pasta. Heh.
Sosumuzu attık.
Bunda aynı zamanda tavuğun kendi yağı da var. Deriyle mi takarsın?
Deri göğsün üstündeki tek olan deri.
Oh.
O. Başka kar amaçlı deri kullanmıyoruz.
Allah Allah. Ya ya ya.
Kesinlikle.
Şimdi torpil istemiyorum.
Yok, torpil yok abi.
Her zaman bizde de porsiyon bol zaten de.
Tabii tabii. Evet, şöyle.
Yaklaşık bir 150 gramı buluyor tahminim.
Yani 120-130 gram olur abi.
Değil mi? 130 gram.
Yani arkadaşlar.
Of. Kimler geliyor daha çok?
Valla Türkiye'nin her yerinden gelen var buraya. Yani İstanbul'dan gelen var, Antalya'dan var. Mesela diyor Edirne'den gelmişler arkadaşlar.
Maşallah.
Ya diyor biz ilk defa geldik ama böyle bir şey yemedik falan.
Sen markasın ya, fenomen olmuşsun artık. Bizi de geçen ha yarın bir gün.
Ya abi şimdi.
Fotoğraf falan da çektiriyorlar.
Evet. Tabii.
Ya bakar mısın? Fenomen dönercideyiz dostlar. Çam dibinde hemen şöyle şurayı göstereyim.
Bizim şey ha.
Pardon güzelim. Burası Atatürk Parkı.
Evet.
Zaten gelin çam dibinde Atatürk Parkı'na. Deyin ki biz Gürsel abinin yanına gideceğiz.
Aa, evet, evet. Efsane döner.
Hepsi. Hepsi bilir, tarif eder yerini.
Efsane döner.
Şimdi buna biraz ne yapacağız?
Bizim al bakalım.
Heh, buna biraz soğan. Abla şöyle soğanı koy. Gelini almışsın yanına. Da, oğlan yanında. Sana diyor ki ben diyor yaşlanmıyorum. Tabii yaşlanmazsan burada. Tavuğu da yiyorsun.
Tabii canım tavuk, bu tavuk yaşlandırmıyor.
Heh. Az koy abla. Bu şekilde sunumun kaç lira oldu abi?
Abi o sunumumuz 50 lira. Yarım, yarım ekmek 50 lira.
Böyle 50 lira bu şekilde. Hı hı. Ya şimdi ben fiyat söylemeyi de çok istemiyorum videolarda. Niye biliyor musun? Her şeyin fiyatı artıyor.
Abi yani haftada bir tavuğa zam geliyor.
Heh.
Biz de şaşırdık nasıl yapacağımızı da.
Ya Allah yardımcımız olsun. Koy abla, acıyı severim.
Yani hepimizin yardımcısı olsun. Sıkıntı yani.
Vallahi sanat bu ya. Vallahi sanat. Hmm.
İşte kimisi güzel bir resim yapar. Kimisi güzel bir heykel yapar. Bu da Gürsel abinin sanatı mı?
Biz de tavuktan yapıyoruz heykeli.
Bu da senin sanatın.
Bu da bizim sanatımız tavuktan olan heykelimiz abi.
Maşallah. Ey maşallah. Şuna bakar mısın ya? Ay parçası. Ellerine kollarına sağlık.
Allah razı olsun. Sizin de eyvallah.
Soru cevaplar da güzel oldu.
Ayağına sağlık.
Daha da yazarlarsa altına ben cevap vereceğim. Videonun açıklama altını artık.
Yani ben pek ilgilenmiyorum zaten de bakıyorum bazen.
Yani şunu zaten bilen biliyor da.
Ya şu bak şu şekilde bak hamur gibidir ya bu. Yani şuna çiğ mi muhabbeti yapıyorlar, ben bunca yıl verdiğimiz mesleğin yani şeyine ayıp ediyorlar yani.
Ya.
Vallahi ayıp ediyor.
Şuradan şu kaşıktan şunun üzerine biraz koy hele. Şu yağdan.
Şöyle hemen abi.
He onunla mı bak. Kitlemesin. Heh, Allah korusun kitlerse kötü olur.
Evet.
Ellerine sağlık.
Demez. Demez.
Kendine dikkat et.
Allah sizden de razı olsun. Sen de kendine iyi bak.
Sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Yani Allah'a emanet. Sağ ol.
Şu boğazımızı bir yumuşatalım. Kuzum. Oh. Neşecan ayran. Bakalım.
Heykelle çalışıyordum abi. Heykel.
Bu daha yöresel bir ayran herhalde.
Bu ayran bizim İzmir'in ayranı, bu daha güzel.
Meşhur bir ayranı.
Daha güzel.
İzmirler yazsın bakayım, Neşecan ayranı beğeniyor musunuz?
Evet.
Şöyle şu kurabiyeden bir tane alayım ya. Şu kurabiyeden. Bunu böyle yiyeceksin ya. Ha. Gürsel abi diyor ki et yemeye gelsinler diyor. Buraya ekmek yemeye gelmesinler diyor.
Ha, dolu dolduruyoruz biz şimdi yani neyse o.
Kaça kadar açık abi burası?
Abi saat 5, en geç 5.30-6.
Sabah kaçta başlıyor öğlen?
Sabah 11'de başlıyoruz. Akşam da saat, şimdi yaz sezonu <laughs> başlarsa 4, 4.30 en geç 5 olmaz bile.
5'ten sonra bulamazlar.
Yok.
Şimdi ben geçen de yediğimde en ufak bir rahatsızlık yapmıyor. Bir şişkinlik, bir böyle gaz, böyle bebekler gibi gez, yat.
Hayatta yapmaz. Kesinlikle. Burada iki tane, üç tane içine aldırıp yiyen arkadaşlar var yani. Amca diyorlar, bilmiyorum hani bu neyin nesidir, hiç midemize dokanmıyor, hiçbir şey yapmıyor, rahatsızlık vermiyor.
Dokunmaz. Doktorlar da gelir ha senin buraya.
Ya acil şey genel cerraha götürüyoruz işte. Bütün hocalara arıyorlar. Ege Üniversitesi'ne.
Hı.
Geliyorlar müşterimize.
Ege Üniversitesi'nden bile gelen var.
Ege Üniversitesi'ndeki doktorlar, doçent doktor, profesörler, müşterimiz yani.
Hı. Proflar yiyor ya. Bunu Danimarka için ısırıyorum. Danimarka. Var mı sizin orada bunlardan? He? Var mı?
Kuzum. Kuzum kuzum. Böyle soslarla, mayonezle, ketçapla hiç yormamışsın.
Mümkün mü?
En doğal hali.
Tabii canım. Yani o ketçap metçap bu işi bozar yani. Bizim yaptığımız ürünün tadını madını değiştirir, bir acayip bir şey yemiş olursunuz.
O da ayrı tabii, onu da severim, onu da yiyorum. Bu çok farklı ama. Çok çok farklı. Gelin. Hemen Atatürk Parkı'nın <laughs> Atatürk Parkı'na gelin zaten. Hangi okulda abi bu ilkokul?
Mev Koleji.
Kolejin yanında, hemen okulun yanında. Sizi delirsin aklınızı.
Çamdibi Atatürk Parkı, Mev Koleji.
Aklınızı alsın. Bu İzmir'de yediğim en iyi dönerlerden birisi. İddia ediyorum.
Aynen, doğrudur, aynen.
Malıma güveniyorum de.
Hiç sıkıntı yok.
Vallahi işte söylüyorum, lokum gibi gidiyor, lokum. Yani şöyle resmen et yediğini anlıyorsun ya, et.
Yenge, kızım şuraya masa açın, bir iki tane daha bak, gelenler var. Gerçi dışarıya yok değil mi?
Bir tane de kurabiye gönderelim.
Dışarıda da otururlar belki de ama bayağı serin dışarısı yenge. İki tane masa birleştir. Şeyde.
Dedim ya biraz sonra mahşer yeri olur. Mekan dolmaya başladı.
Oraya açtı bir tane daha. Evet.
Dostlar ben bunu yemeye devam ediyorum. Abim ellerine kollarına sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Allah sana sağlık sıhhat versin.
Afiyet olsun abicim. Tamam.
Kuzularım, ben bunu yemeye devam ediyorum. Şifayla kalmaya devam edin siz de. Koy kuzum diyerek yemeyi unutmayın.
Buyur yavrum, öyle. Yok yok, ben hazırlıyorum size ayarlayayım.
Karışan olursa bir kamyon adamla çökelim.
İstersen
Videonun altına yorum bölümüne yazın. Karışan varsa gelip çökelim kuzular. Kuzular, oy kuzum diyerek yemeyi de unutmayın.